Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ayşe Ayşin IŞIKGECE yapılan çalışmaları yerinde incelemek ve bilgi almak amacıyla geldiği Elazığ'da ziyaretlerine devam etti. IŞIKGECE, Bağlarca Köyü'ndeki temasında Bakan Pakdemirli'nin talimatıyla bölgeye beş milyon liralık ek ödenek ayrıldığını söyledi.
Elazığ'a gelen Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ayşe Ayşin IŞIKGECE, Elazığ temaslarına devam ediyor. IŞIKGECE bu kapsamda D A P Çiftçi Eğitim Birimini, Fırat Üniversitesi Tarım ve Hayvancılık Araştırma ve Uygulama Merkezi'ni, Veteriner Kontrol Enstitüsü Müdürlüğü'nü ziyaret etti. IŞIKGECE, D A P Çiftçi Eğitim Biriminde kadınların kendi yaptıkları ürünleri inceledi.
Çok güzel. Yarınki eğitime geliyor musunuz? Evet. Geliyorlar. Yarınki eğitime geliyorlar. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Adaçayı değil mi? Evet, evet. Çok güzel.
İl Tarım ve Orman Müdürü Turan Karahan, D A P Çiftçi Eğitim Merkezi'nde verilen eğitimlerle ilgili bilgi verirken gerçekleştirilen projelere değindi.
Bugün burada aramızda bulunan Hankendi Kadın Çiftçi Derneği'nin üyeleriyle birlikteyiz. Bu derneği biz beş yıl önce kurduk ve arkadaşlarımız bizlerle sürekli işbirliği içerisinde çalıştılar. En son onlarla geliştirdiğimiz eğitim yayın dairemizin desteklemiş olduğu domates sebze kurudu, domates un oldu projesiyle, Kadın Eli Değdi projesiyle biz Türkiye'de Sayın Başbakan, dönemin Başbakanı Binali Bey tarafından farkındalık ödülü verildi bu projeye.
Daha sonra Hankendi ve Çevresi Çiftçi Kadınlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Arzu Atalay yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi. IŞIKGECE Bakanlığın hazırladığı eğitimlerle ilgili bilgi verirken kadınların mutlaka eğitime katılmasını istedi.
Biz dernek olarak e, ilk önce yirmi dönümlük bir arazide e, domates fideleri tarım desteğiyle, Tarım İl Müdürlüğü desteğiyle domates fidelerimizi alıp yetiştirdik. Onları e, doğal ortamlarda kuruttuk. Doğal ortamlarda e, yetiştirip kuruttuk. E, kurutup, kuruttuktan sonra özel makinalarda öğütüp toz haline getirdik.
Şimdi bunları biz nasıl hijyen şekilde üreteceğiz? Bunları nasıl etiket mevzuatına uygun üzerine etiketlerini yapıştıracağız? Bunları nasıl pazarlayacağız? İhtiyaç duyduğunuz alanlarla ilgili boşlukları doldurabilmek adına on başlıktan oluşan bir eğitim hazırladık. Burada başlayacak olan eğitime katılımınız bizim için çok önemli. Çünkü biz bu eğitimi gerçekten böyle sayfa sayfa, e, Sürur Bey de burada Eğitim Yayın Dairesi Başkanımız, e, gerçekten sayfa sayfa ilmek ilmek tam sizin ihtiyaçlarınıza göre dokumaya çalıştık.
Fırat Üniversitesi Tarım ve Hayvancılık Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Necmi Özdemir ise tam olarak yapmış oldukları çalışmalara değindi.
Sayın Bakanım soruyor ne yapıyorum? iki bin on altıdan beri burada bütün çiftçiler gerek tarım gerek hayvancılık konusunda tüm sertifika programları düzenli, düzenliyoruz. Hatta Bingöl, Tunceli, Muş, Malatya tüm bölge ilçeler dahil buraya eğitime geliyorlar.
Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ayşe Ayşin IŞIKGECE daha sonra Bağlarca Köyü'ne geçti. Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner, Orköy projesi ile ilgili yapılan çalışmaları anlattı.
Bugüne kadar iki bin üç iki bin yirmi yıllarına kadar Elazığ'da altmış altı milyon Orköy kredisi desteği sağlanmış durumda. Bu krediler içerisinde süt sığırcılığı, süt koyunculuğu, fenni arıcılık, son yıllarda özellikle yalıtım, mantolama diğer deyimiyle yine dam örtüsü desteği sağlamış durumdayız.
Çetiner, yapılan güneş enerji sistemlerine de değinirken yeni güneş enerji sistemlerinin yapılacağını duyurdu.
Orman köylerinde güneş enerjisinden elektrik üretimi için sürdürülebilir enerji finans mekanizması Orköy P V projesi kapsamında Türkiye genelinde Elazığ'da pilot il seçildi. Bu kapsamda Elazığ'da Bağlarca ve ne, e, Sarıgül köylerimizde toplam yirmi dört haneye çatı, e, sacları üzerine güneş panelleri monte edilerek elektrik enerjisi üretimine geçilmiştir. Yine Elazığ'da, e, Karakoçan Bulgurcuk köyünde de otuz beş tane köyümüze yine güneş panelli, e, fotovoltaik elektrik üretimine geçilecek. Bunun da yüzde ellisi hibe.
IŞIKGECE sürdürülebilir enerji kaynaklarını çok önemsediklerini dile getirerek Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin talimatı ile bölgeye beş milyon T L ek ödenek ayrıldığını dile getirdi.
Bu Orköy kapsamındaki desteklerimizi Tarım ve Orman Bakanlığı olarak çok önemsiyoruz. Çünkü kırsal kalkınmanın gelişimi açısından ve kırsaldaki ekonomi yaratılması adına önemli bir e, proje zinciri. Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'nin de takdirleriyle, talimatlarıyla bu bölgede bu sene yapılmış olan, biraz önce bölge müdürümüzün de bahsettiği güneş enerjisi, koç, damızlık dağıtımıyla ilgili olan projelere üç milyon liralık bir bütçe ayrılmış. Bu bütçeyi Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'nin talimatlarıyla bu sene sadece bu bölgeye beş milyon daha ek bütçeyi yanımda getirmem talimatlandırıldı.
beş milyonluk ilave bütçeyi bölge müdürümüz bugünden itibaren gerekli çalışmaları, planlamaları yaparak Orköy kapsamında çiftçilerimizin kullanımına projelerimiz kapsamında açacak.
Işıkgece'nin bir sonraki durağı Veteriner Kontrol Enstitüsü Müdürlüğü oldu. IŞIKGECE burada enstitü hakkında Veteriner Kontrol Enstitüsü Müdürü Doktor Nurgül Birben'den bilgi aldı.
Öncelikle bizim e, teşhis amaçlı, hastalık teşhis e, amaçlı, yani hastalık analiz ve teşhisi amacıyla kurulmuştur. Bunun dışında kontrol ve denetim, e, araştırma, eğitim ve yayım e, dallarında da e, görev vermektedir. Görev faaliyetleri arasında yer almaktadır.
Işıkgece'nin ziyaretlerinin bir başka durağı Fırat Üniversitesi oldu. IŞIKGECE, Fırat Üniversitesi Rektörü Fahrettin Göktaş'la bir araya geldi. Göktaş, üniversite ile ilgili bilgi verdi.
E, veteriner fakültemiz e, az önce de söyledim. Yani hem akademik kadro açısından hem bölgeye yaptığı hizmetler açısından. Sayın Bakanım, şu anda bizim altmış yedi profesörümüz var. E, sadece veteriner fakültesinde. E, birçok üniversitede şu anda yeni kurulan, hatta on yıllık, yirmi yıllık üniversitelerde bütün bölümleri dikkate aldığınız zaman bile bu kadar e, profesör yok. Yani yirmi otuz civarında ama bizim fakültemiz gerçekten çok iyi.
Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ayşe Ayşin IŞIKGECE ise ortak projelerle hayvancılığı daha yukarılara çekmeyi amaçladıklarını dile getirdi.
Sadece eğitim değil, bazı ortak projelerle hayvancılığı daha yukarıya çekmek maksadıyla işbirliğine son derece açık olduğumuzu ve hem Tarım ve Orman Bakanlığı'nın TAGEM hem de T K D K kapsamında ortak projelerle bölgemize yapacağımız yatırımları daha yukarıya çekme konusunda bundan sonra daha derin toplantılar yaparak birlikte bu işi geliştirmeye karar verdik.